Telefonlardaki fiyat artışı kullanıcıyı yenilenmiş garantili telefonlara yöneltti. Bataryasından ekranına kadar sıfır ayarına getirilen cep telefonları yarı fiyatına satılıyor.
Sıfır telefonlar cep yakıyor, yenilenmiş cihaz pazarı uçuşa hazırlanıyor. Talep günden güne artıyor.
Siz sıfır mı bakıyorsunuz, ikinci el mi?
Şu anda ikinci el bakıyoruz. Çünkü çok pahalı.
Yani şu durumda ikinci el bakıyoruz çünkü sıfıra almak mümkün değil yani.
Bizim satışlarımızda da aşağı yukarı yüzde yirmi beşin üstünde, yüzde otuz oranında bir artış söz konusu cirolarımızda bunu görüyoruz.
Global piyasalardaki belirsizlik, döviz kurundaki hareketlilik ve çip sorunu gibi nedenler ithal telefon, tablet ve bilgisayar fiyatlarını hızla yükseltmeye devam ediyor. Vatandaş da çareyi yenilenmiş cihazlarda arıyor.
İkinci el bir telefon yenileme merkezine geldiği zaman batarya sağlığı yüzde seksen beşin altındaysa bataryası değiştiriliyor. Yine gerekli olursa ekranı ve diğer parçaları da değiştirilerek belirttiğim gibi fabrikadan çıktığı ilk günkü haline getiriliyor ve o şekilde satışa sunuluyor.
Öncesi şey hani acaba ne kadar dayanır diye bir düşünüyorsun. Ama sıfıra baktığın zaman ikinci ele dönüyorsun ister istemez.
Kullanımda tabii sıfır gibi değil ama hani o garantiyi verebilirse, temizse cihaz olabilir tabii.
Her detayı yenilenen bu cihazlar sıfırlarına göre yüzde otuz ila yüzde elli oranında daha ucuza satılıyor.
Elimde görmüş olduğunuz bu cep telefonu her ne kadar sıfır gibi dursa da aslında tamamen yenilenmiş bir cep telefonu ve piyasa değeri on iki bin liradan satılıyor. Ancak ikinci elde ise beş bin liradan alıcısını bekliyor.
Tabii ki sıfırdan daha tercih ediyorum. Yani gerek yok o kadar paralar vermeye.
Yenilenen cihazlar için garanti belgesi de veriliyor.
Sigorta yaptırmak isterseniz ayrıca sigorta yaptırabilirsiniz. Sıfır telefonlardaki sistemin aynısı. Son çıkan yasaya göre artık yenilenmiş telefonlara kredi kartına taksit yapabiliyoruz.